Merhabalar herkese. Tacirler Yatırım Ekonomisti Ekin Çınar ben. Önemli bir haftayı geride bırakıyoruz. Yurt içinde, yurt dışında önemli merkez bankaları toplantıları olan bir haftayı geride bırakıyoruz. Ama tabii bizim ana gündemimiz kendi Merkez Bankamızın kararı. Şimdi aslında çok böyle manşette ne yaptığı gibi teknik detaylardan ziyade biraz daha yoruma dayalı bir video olsun istiyorum. O yüzden evet 500 baz puan faiz artırdı, faiz koridorunu genişletti. Bunlara belki daha sonra değiniriz. Ama biraz geçmişe gidip aslında Türkiye ekonomisinin son birkaç senede nereden nereye geldiğini ve bu atılan adımların tam olarak ne ima ettiğini biraz yorumlamak gerekiyor. Hatırlarsınız bundan birkaç sene önce bir parasal sıkılaşma döneminde %19'luk politika faizinin siyasi otoriteler tarafından yüksek bulunduğu söylemleriyle birlikte bir Merkez Bankası Başkanı'nın görevden alınması süreci yaşadık. Ardından hızlı bir faiz indirim süreci başladı. Politika faizi 8,5'lara kadar geldi. Geçtiğimiz senenin başında bu seviyelerdeydi. Şu anda geldiğimiz noktada politika faizi %50'ye kadar yükseldi. Şimdi tabii bu dönemde piyasada oluşan bir hafıza var ve bizlerde oluşan bir bağışıklık var. Ve bunu yıkmak zor oluyor haliyle. Ekonomi dediğimiz bir sosyal bilim ve bunun sosyal kanadını kontrol etmek, yönlendirmek son derece güç. Ne oluyor? Yani burada aslında piyasalarda oluşan bağışıklığı iki noktada çok net izliyoruz. Bunlardan ilki biliyorsunuz bu 500 baz puanlık faiz artırım kararı yerel kurumlar nezdinde oldukça sürpriz. Çünkü aralarında bizim de bulunduğumuz kurumlar 22 kurum katılıyor anketlere, örnek veriyorum. En son işte Forex Haber anketine 22 kurum katıldı. 20'si politika faizi değişmez dedi. Buna biz de dahildik. Biz de faiz artırımı beklemiyorduk. Bunun önemli sebeplerinden biri bir seçim dönemi içerisindeyiz. İşte 10 gün sonra seçim var. Seçimlerden önce Merkez Bankası faiz arttırmaz beklentileri hakimdi. Aslında bu yerel bir seçim ve bu seçim dönemi öncesinde Merkez Bankası'nın kararlarının etkilemesi beklenmez ama biz geçmiş dönemden bir bağışıklığa sahibiz ve biliyoruz ki bu aslında Merkez Bankası'nın kararlarını etkileyebilecek bir olgu. Dolayısıyla da pek çok kurum hem son atılan adımların makro ihtiyati önlemlerin bir miktar sıkılaşma sağlamış olması hem de seçim süreci öncesi olması dolayısıyla bekler, faiz arttırmaz diyorduk. Bu bağışıklığın önemli göstergelerinden bir tanesi aslında. Dünkü kararla Merkez Bankası bunu çok net bir mesaj vererek kendi kredibilitesini yeniden inşa etme yolunda önemli sinyaller veriyor. Bir diğer gösterge de şu az önce bahsettiğim bağışıklıkta. Şimdi bir seçim dönemine giriyoruz ve bunun öncesinde bir bireysel döviz talebi var. Serbest piyasayla bankalar arası piyasa arasındaki kurun ayrışmaya başladığını, Merkez Bankası'nın bu oluşan döviz talebini karşılamak için önemli bir rezerv kaybı yaşadığını görüyoruz. Bunu da anlamak ve okumak lazım. Çünkü biz seçim dönemi sonrasında TL'de bir değer kaybı beklemiyoruz. Hızlı bir yükseliş dolarda beklemiyoruz. Bunu pazartesi günkü videoda da söyledim. Fakat bireysellerin bu korkuyla hareket ediyor olması da son derece anlaşılır. Çünkü geçmiş dönemde bunu yaşadık ve gördük. Seçim dönemi sonrasında çok hızlı yükselen dolar karşısında pek çok ekonomik birimin zarar ettiğine, alım gücünün azaldığına şahit olduk. Bugüne gelindiğinde Birimlerin kendini korumak için geçmişe yönelik davranışlarını tekrarlıyor olması da son derece anlaşılır aslında. O yüzden de bu çerçeveden bakıp, yani Türkiye ekonomisinin tabii biz son 8-9 ayını konuşuyoruz ama aslında son 2-3 yılını bir konuşup bakmak lazım. Bu algıyı bozmak çok kolay oluyor. Ama algının yeniden tesisi son derece güç oluyor ve büyük bedeller ödenmesi gerekiyor. Bundan sonraki süreçte bizi ne bekliyor? İki önemli nokta olacak artık. Yüksek bir faiz düzeyine eriştik. Seçim süreci öncesinde faiz arttırarak piyasalara çok net bir sinyal verdik. Yani az önce saydıklarım, evet, ekonominin son 2-3 yıl içerisinde çok ciddi türbülanslar yaşadığı bir dönem ama neresinden bakarsanız bakın Merkez Bankası'nın seçimlere 10 gün kala 500 baz puan faiz arttırması, faiz koridorun üst bandını 53'e çekerek gerekirse 300 baz puan daha efektif sıkılaşma yaparım mesajını vermesi ve bütün bunlara ek olarak ek arttırımlara açık kapı bırakıyor olması son derece olumlu ve bu güven tesisi için atılması gereken bir adım. Fakat bu hafızası hala taze olan piyasalarda şu iki noktaya önem vereceğiz bundan sonra. Bir, yabancı talebinin gelip gelmeyeceği. Neden önemli bu kadar yabancıların gelmesi? Bizim ciddi bir döviz likiditesi problemimiz var. Bakın geçtiğimiz yılın Temmuz ayından bu yana artık gelenekselleşen politikalara döndük ve para politikası 180 derece değişti. Ve bu yeni programın temel bacaklarından biri finansman bacağıydı. Yurt içerisinde bir yabancı talebinin çekilmesi, işte 2024 yılının başlamasıyla birlikte yabancı kredi derecelendirme kuruluşlarından not artırımları ve yabancı talebinin gelmesi, içeriye döviz girmesi ve döviz likiditenin bollaşmasıydı. Bu bacak hala eksik ve aksak daha doğrusu. Yani biz bu çeyreği bitiriyoruz, ilk çeyreği artık. Bir yabancı talebi oluşmuyor ve gelmiyor. Gelmediği için de zaten bu seçim süreci öncesinde oluşan döviz likiditesini Merkez Bankası bir şekilde rezervleriyle finanse etmeye çalışıyor. Bir yandan hala orada dağ gibi duran bir KKM var. KKM dönüşlerinde oluşan döviz talebini yine Merkez Bankası rezervleriyle karşılamaya çalışıyor. Bu rezerv kaybının önüne geçmek ve piyasalarda o kurdaki volatilitenin hafiflemesi adına yabancı yatırımcının gelmesi son derece kritik. O yüzden bundan sonraki dönemde yabancı yatırımcıyı çekip çekemeyeceğimiz çok önemli olacak. Döviz likiditesi iyileşmeli ki bu yüksek faiz ortamının maliyeti ne değişsin. Aksi takdirde yüksek bir maliyetle ve çok daha belki olumsuz bir süreçte baş başa kalmış olacağız. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde yabancı yatırımcının gelip gelmeyeceği, döviz likiditesinin iyileşip iyileşmeyeceği önemli olacak. Atılan adımlar olumlu, buna yönelik. Zaten yabancı kuruluşlardan da merkez kararı sonrasında Türkiye ile ilgili pek çok rapor çıkmaya başladı. Bu raporlar önemli. Biz uzun bir dönem yabancı kurumların radarında bile değildik. Yabancı yatırımcıyı istiyorsak yabancı kurumların raporlarına önem vermek durumundayız. Pek çok raporun artık Türkiye ile ilgili olumlu yöne evrildiğini görüyoruz. Bu da önemli. O yüzden yabancı talebinin artmaya başlayacağını umuyoruz ve bekliyoruz. Bir diğer önemli nokta ise enflasyon tabii ki.
Şimdi başta çok teknik detaylarını vermedim aslında kararın. Biraz genel çerçevede değerlendirmek bence çok daha burada önemli. Ama baktığımızda 50'ye çıkan politika faizinin bileşiği işte 65 gibi bir yere denk geliyor. Ex-ante baktığınızda, yani 12 ay sonrasına yönelik enflasyon tahminleriyle baktığımızda, biz kurum tahminlerimizde bir hesaplama yaptığımızda ex-ante'de %15'in üzerine varan bir reel politika faizinden bahsediyoruz. Ama ex post'ta, yani gerçekleşmiş enflasyona göre baktığınızda hala sınırlı da olsa negatif bir yerdeyiz. Ve bu negatiflik Haziran-Temmuz aylarına kadar devam edecek. Temmuz ayından önce biz enflasyonun yıllık bazda %60'ın altına inmesini beklemiyoruz. Temmuz'da 60'lara gelip daha sonra 60'ın altına ineceğiz. Ve Temmuz ayı itibariyle ex post'ta sınırlı da olsa artık pozitif bir yere geçmeye başlayacağız. Dolayısıyla burada enflasyondaki görünüm son derece önemli olacak. Çünkü Merkez Bankası 50'ye çekti. Ama aynı zamanda politika faiz koridorunun üst bandını 53'e yükseltti. Faiz koridoru uygulaması bir süredir yapılmıyor. Para politikası sadeleşmişti. Aslında bunun tekrar gündeme getirilmesi de bir miktar eleştiriye açık bir konu. Ama burada 300 baz puanlık daha bir alanı var. Gerekirse üst koridordan fonlayarak efektifde %53'lük bir fonlama yapabilir. Bunun kullanıp kullanılmayacağını göreceğiz. Bunun kullanıp kullanılmayacağı da biraz enflasyon gelişmelerine bağlı. O yüzden de Mart-Nisan gerçekleşmelerinin çok kritik olacağı görüşündeyim. Mart ve Nisan ayında artık aylık eğilimde biliyorsunuz Şubat'ta 4,5'luk beklentinin çok üzerinde bir enflasyon geldi. Mart ve Nisan ayında yine biraz 3,5'lara doğru bir düşüş olmalı ki burada Merkez Bankası'ndan artık daha fazla sıkılaşan bir duruş görmeyi beklemeyelim. Dolayısıyla da biz gelecek döneme ilişkin beklentilerimizi şekillendirmek açısından da Mart ve Nisan aylarına ilişkin enflasyon verilerini görmeyi önemsiyoruz. Şunu da belirteyim aslında son olarak, bu 500 baz puanlık faiz artırımlarıyla birlikte Merkez Bankası'nın yıl sonuna doğru faiz indirim manevra alanı da açılmış oldu. Biz de bu yılın sonuna doğru faiz indirimlerine başlanabileceği görüşünde olan kurumlardan bir tanesiyiz. Bu %50'lik politika faizi düzeyiyle artık bu noktada daha elinde geniş bir alan var. O yüzden bu yılın sonuna doğru para politikasında enflasyonda hedeflenen seviyelere gelinmesi durumunda bir indirim süreci başlayabileceğini düşünüyoruz yılın sonuna doğru. Şunu da belirteyim, bizim yıl sonu enflasyon beklentimiz %43. Biz Mayıs ayında 70-75 bandında, 75'lere daha yakın bir yerde zirve yapıp ardından hızlı bir gerileme sürecine girmesini ve bu yılı da %43'te bitirmesini bekliyoruz enflasyonun. Bizim yurt içindeki gelişmelerimiz bunlardı. Önemli bir Merkez Bankası kararını geride bıraktık. Bundan sonraki süreçte bir miktar artık döviz likiditesine odaklanacağız. Tabii seçimlere de çok az kaldı. Seçim süreci sonrasında bir miktar burada iyileşme görmeyi umuyoruz ve bekliyoruz. Yurt dışından da kısaca bahsedeyim. Bir de FED toplantısı vardı bu hafta tabii. Aslında onun da piyasa etkileri oldukça güçlü oldu. Yani biraz bizim kendi Merkez Bankamızın gölgesinde kaldı yurt içi gündemde ama bir değişikliğe gidilmedi. Fakat şu nokta önemli. Son gelen enflasyon verileri ABD'de beklentilerin üzerinde geldi. Fed'in de zaten çekirdek PCE tahminini yükselttiğini gördük. Ama bunlara rağmen bu yıl içerisinde 3 faiz indirim beklentilerini korudu Fed yetkilileri.
Dot plot dediğimiz noktasal tahmin grafiği hala bu yıl içerisinde Fed yetkililerinin 3 faiz indirimi beklediğini gösteriyor. Bu da piyasalarda önemli bir güvercin fiyatlama yarattı. Dolar endeksi çok hızlı bir şekilde geriledi. ABD 10 yıllıkları hızlıca 4.30'un altına geldi ve piyasalarda bir coşku havası oluştu. Buradaki beklentimizi de yinelemek istiyorum küresel tarafta. Biz bu yıl faiz indirimleri konusunda ilk olarak Avrupa Merkez Bankası'nı görmeyi bekliyoruz. Burada hem İtalya ve İspanya gibi ülkelerde sürdürülebilir olmaktan uzaklaşan kamu borç stoğu, hem Avrupa ve Euro bölgesindeki büyüme dinamiklerinin zayıf seyrediyor oluşu. Dün öncü PMI verileri geldi. Mart ayına ilişkin son derece zayıf imalat verileri, 41'lere kadar gerileyen Almanya'da bir imalat PMI verisi var. 50 eşik değerin oldukça altında. Büyüme dinamikleri zayıf o yüzden ama bütün bunların yanında enflasyon kazanımları güçlü. Yani enflasyon hedef seviyeye daha yakınlar ABD'ye göre. %2.6'lık bir enflasyonları var. %2 seviyesi bu da hedef. O yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın Haziran ayı toplantısında faiz indirimlerine başlayabileceği görüşündeyiz. Fed'in ise en erken Haziran diyoruz Fed için ama bunu Eylül'e kadar öteleme için alanı da var. Burada Fed'in birazcık daha bekleme alanı olduğunu düşünüyoruz. Bu yıl içerisinde 3 faiz indirimi öngörülüyor. İşte Haziran toplantısıyla birlikte 5 toplantı var yıl sonuna kadar. Biz bu 5 toplantının 3'ünde faiz indirimi bekliyoruz ama bunu Haziran'da değil Temmuz'a öteleyebilir veya Eylül'e öteleyebilir diyoruz. O yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın bir miktar daha önden davranmasını bekliyoruz. İngiltere Merkez Bankası'nı da aslında bu hafta gördük. Orada da bir para politikasında değişikliğe gidilmedi. Faiz sabit olarak korundu. Gelecek dönemde orada da faiz indirimlerine yönelik gelecek olan açıklamalar yakından takip edilecek. Önemli Merkez Bankası toplantıları oldu. Bir haftayı geride bırakıyoruz bugün itibariyle. Önümüzdeki hafta biraz daha sakin ama önümüzdeki haftanın gündemini de pazartesi günkü videomuzda değerlendireceğiz. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadar. Herkese iyi bir hafta sonu diliyorum.